Give me a chance to prove I'm worthy to be around. Stay by me now.
Size merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu an pek keyfim yerinde değil maalesef. Çünkü maalesef kanalım kapandı. Ki büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğinizde haberiniz de olur. Herhalde benim videolarıma bakıp da falan haberiniz olur. O yüzden ben de gittim NKLL şerefsizinin kanalını hackledim. Artık bu kanaldan devam edeceğiz gençler. Neyse, artık bu kanaldan devam edeceğiz. Bugün yeni bir video attım. Önceki attığım böyle topluluktaki mesaj, yani pardon, shorts'taki mesajı görmüşsünüzdür belki. Hastaydım bir süre. Sesim de belki şu an hastalıklı geliyordur, yani tam bilmiyorum şu an. <clears throat> Ama olsun, biraz iyileştim, toparladım Allah'a şükür. Ve şimdi bugün bu videoyla karşınızdayım. Yine Skibidi Fight'a devam edeceğiz. Tabi bu kanaldaki ilk videomu, ilk bölüm olacak. Haydi bismillah. Hazırsanız videomuza geçelim. Haydi bismillah. Evet, yine her zamanki gibi Skibidi tuvaletlerle kameraları dizdim buraya. Normalde Skibidi tuvaletlerle Warden'ları falan kapıştıracaktım ama maalesef o video çöktü. O yüzden yapamamıştım onu. Şimdi ilk boss'umuzla ilk mobumuzla o zaman başlayalım. Tık. Vakum tuvalet geldi. Güzel. Görüyorsunuz bugün bayağı bir boss bolluğumuz var. Yani bosslara abandım diyebilirim arkadaşlar. Neyse, hazırsak kapışmamıza şurada başlayalım efendim. Şimdi önce şu Strider speaker'ları dizelim. Bunlar biraz büyük. O yüzden 5 tane yeter diye tahmin ediyorum. Tamam. Şimdi vakumlu tuvaleti koyduk. Bir tane daha koyalım yine. Çok büyük bunlar çünkü. O. Lan oğlum, bari biraz vakit vereydiniz. Vallahi gençler kısa sürdü ha. Bugün tuvaletler bayağı bir güçlü. Dur bakalım. Başlangıcı yaptık. Evet, vakum tuvalet günün ilk kazananı oldu. Haydi bismillah, bastım.
Astro Juggernaut tuvalet. Bunun karşısına çok güçlü birinin gelmesi gerekiyor gençler. Tık. Abo. Alpha TV Man geldi. Abim geldi abi. Abi seni yiyecekler. Bu seni yiyecek büyük ihtimal. O yüzden bir 10-15 tane koyuyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, sus sus. Sus, ağzına ettin. Juggernaut'ı koydum. Haydi bismillah. Evet, biraz kısa sürecek gibime geliyor. Ay. Juggernaut saldırmıyor bunlara. Allah oğlum saldırıyor da ben mi görmüyorum? Biraz sayıda biraz azalma var sanki. Evet, biraz azalma var. Bakayım. Oo, bayağı azalmış lan. Bak, Juggernaut'ın canını gram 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 götürüyorlar. Allah! Bir sonraki videoda biraz böyle astro bolluğu yapacağım. Biliyorsun tabi Gojira yeni mod çıkardı biliyorum. Bunu neden kullanmıyorsun diyebilirsiniz. Maalesef modu Link Hub mıdır, LinkedIn midir öyle bir yerden indirebiliyormuşuz ki oraya da üyelik istiyor. Benim de üyeliğim yok. O yüzden indiremedim modu. Ki zaten beta versiyonuymuş. O yüzden yani merak etmeyin. Full versiyonu gelince onu indirip yeni video yapacağım inşallah. G tuvalet geldi ilk dakikadan. Bastım. Titan TV Man. <coughs> Evet, bakalım Titan TV Man abiyle ne yapacaklar. Tabi dövüşecekler, onu biliyorum da. Bakalım hangisi kazanacak. Oo! Oyun şu an felaket kastı. Hazırsan Titan TV Man abi G-Man'i koyuyorum.
Hazırım, koy.
Ya hak. Aha da bak. Aha savaş başı. Abo. Oo, daha ilk dakikadan biz uçtuk. Abo. Ama orada bir gördüm Titan TV Man abinin canını G-Man. Titan TV Man abi G-Man'in canını bayağı bir indirdi. Konuşabilsem çok iyi olacak. Abo. Abo. Oo, fena şeyler oluyor. Aha, ekranlar çıktı. 3 candan vuruyor. Haydi oğlum. Evet, G-Man son bölümlerde bizim tarafımızda oldu biliyorum ama bu modda bizim tarafımızda değil maalesef. Yalnız G-Man'in de yeni upgrade'li çıkan hali çok iyiydi. Bu arada siz biliyorsunuz karneler alındı. Sizin de karneleriniz nasıl? Umarım çok iyidir hepsi. Benim karnem işte olduğu kadar olmadığı kadar. Biliyorsunuz 1000 abonede yayın yapacaktım ama maalesef çok olmadı. Olamadı, bu kanalı kapanma işleri yüzünden sorunlar çıktı.
O yüzden ben de 50 abonede yapacağım yayını. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Like'larınız, abonelikleriniz beni çok mutlu ediyor. Ki bu başıma gelen olaydan sonra da abone olursanız da çok sevinirim. Bu beni çok mutlu eder. Vallahi neyse, tamam, bir savaşı daha atlattık. Şimdi bastım. Oo, Astro Destructor tuvalet geldi. İsmini bile söyleyemek. Evet, bir de Titan kameraman geldi. Hadi dayı, göster şuna gücünü. Koydum dayımı. Oo, geldi. Şimdi bunun biraz küçük olması gerekiyor. Evet, bir tık küçük. O yüzden iki tane koyuyorum. Haydi bakalım ne olacak. Oo. Oo, şu an ne oldu belli değil de sen niye uzaktan sıkıyorsun lan? Uzaktan sıkmak erkek adama yakışmaz. Yele yakına koyayım. Şimdi 1 ve 2 gelmek erkekliğe yakışır mı onu bilemedim ama neyse. Evet, şu an iki yandan dayıma sıkıyorlar. Dayım arada kaldı. Dayı, dayı. <coughs> Maalesef arada konuşamıyorum. Yani konuşmakta zorlanıyorum biraz. Kusura bakmayın. Bir geçmiş olsununuzu alırım. Neyse. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Abo. Evet, NKLL de biliyorsunuz bir sızıntı yapmıştı. Benim bu galerimdeki bir fotoğrafa erişmişti. Yeni bir form. Ama o da Noah yeni video yayınlanana kadar atmayacağım onu. Yani onu göstermeyeceğim. Çünkü ona söz verdim. Arkadaşım. O benim çünkü. Ve sözümü de tutacağım artık. Noah, en yakın zamanda da sen de video atarsın. Vallahi yeni videonu çok yakında bekliyorum kardeşim. Bakalım kim kazanacak? Titan kameraman dayı mı? Yoksa bu Astro tuvalet mi? Haydi oğlum. Haydi dayı. Abo. 2 ve 1'de dayım kazanamadı maalesef. Evet. Maalesef bu Astro tuvaletler çok güçlü oğlum.
Bu astro tuvaletler bayağı güçlü. Neyse, bastık yenisine. Bilim adamı tuvalet. Buna da bastım. Ben profesör diyorum tabii ona. Titan Dreamman geldi. Oo. Bu arada gençler, ben daha önce böyle videoların dışında bilim adamı tuvaletin ne kadar güçlü olduğunu kontrol etmiştim. Adam böyle astro tuvaletleri bile yenebiliyor yani. Çok güçlü. Yani profesör yaşasaydı belki astro tuvaletleri yenebilirdi herhalde. Profesör dur, nereye gidiyorsun? Profesör. Neye saldırıyor lan bu? Lan? Lan o televizyon ekranı kalmış mı? Abo. Profesör görmese haberimiz yok ha. Oo, oo, profesör tamam, yavaş. Yavaş tamam. Şimdi neredeydi bu ha? Tamam, orada orası. Şimdi hazırsak devam edelim. Koydum profesörü. Bakalım Titan Dreamman profesörü yenebilecek mi? Normalde Titan Dreamman de çok güçlü. Böyle Juggernaut'u bile yenebilmişti. Ben kontrol ettiğimde. Bakalım hangisi yenecek. Oo, şu an profesör felaket hasar yedi. Profesörün hasarı görüyorsunuz gençler, anlatmaya gerek yok yani. Oo, profesörün canı yarıya indi. Lan. Abo, profesör kaybediyor. Vallahi kaybediyor. <coughs> Oo, öldü. Demek ki astro tuvaletleri bile yenebilse, yani profesör astro tuvaletleri yenebiliyor olsa bile Titan Dreamman daha güçlüymüş. Onu öğrendik. Bu niye elimden gitti lan? Ne oluyor oğlum? Pusula niye elimden gidip gidip geliyor? Lan ne oluyor? Lan? E bunda olmuyor. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir şey oluyor ama ben çözemedim. Neyse. Bastım bir daha. Glitch tuvalet. Klasik eski. Tık. Çekişli büyük Clockman geldi. Şimdi glitch tuvalet boss sayıldığı için bir tane koyacağım ondan. Önce bir şunları koyalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar çok büyük değil. Koydum glitch tuvalete. Oha oha. O ne? Lan direkt birkaç tane indirdi. Hop hop, atlayarak vuruyorlar. Lan ne yapıyorlar bunlar çekirge gibi? Git, git lan.
Lan oğlum birini bırakaydın yavaş. Hayvana bak ne kadar hızlı ya. Oğlum tuvaletler bayağı bir kazanmaya mı başladı, bana mı öyle geliyor? Tuvaletler bayağı yendi şu an. Neyse. SWAT tuvalet geldi. Karşısına upgrade'li lazer kameraman geldi. Yani upgrade'li büyük kameraman geldi. Large kameraman. <coughs> Hadi bakalım. Koydum SWAT tuvaleti. 3, 4, 5. Bunlar çok büyük. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. O felaket bir savaş oluyor. Oyun kasıyor şu an yani. Bakalım kim kazanacak? SWAT tuvaletlerin sayısı azaldı. 2 tane kaldı. Aga be. Tamam, kazandı. Evet, ölseniz oğlum. Lan. Of, gene kilete çekeceğiz ya. Evet, normalde gençler kullanmayı hedeflediğim birkaç tane mod vardı. Yani pardon, komut vardı önceden bulduğum. Ama maalesef komutları denedim, çalışmadı. Neyse, evet, bu kazananımız da belli oldu. Bastım bir daha. Profesör. O son iki tane dövüşçü kaldı. Bunları da bitirdikten sonra son ikiyi de yapacağız. Haydi bismillah. Yalnız bu arada profesörün de iki tane versiyonu var ya, biraz riskli olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Koydum profesörü. Bakalım ne olacak. Oo, wow, wow, wow. Speaker Woman'lar fena dalıyor. Fena dalıyor. İlk formunu öldürecekler galiba. Şu an profesör vuramıyor bile şu an. Vuramıyor. Boş yere gülüyor. <coughs> Bakalım ne olacak. Oo, wow, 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 wow. Felaket bir kapışma dönüyor. Aha, ölüyor, ölüyor. Aha, öldü. Şimdi ikinci forma geçiyor. Gençler dağılmayın, dağılmayın. İkincisi geliyor, dağılmayın. Heh. İkinci geldi. Bakalım ikinciyi de yenebilecekler mi? Oğlum şu an profesör hiç saldıramıyor ki lan. Lan kel kafasına yandım. Böyle yenemezsin onları.
Bir de bir şey diyeceğim. Bu profesörün ağzı kafası falan biraz sizce de The Mimicry'ı andırmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Hani bir tane Minecraft korku modu vardı. Bana biraz andırıyor sanki. Kafa yapıları benziyor biraz. Böyle bütün gibi tuvaletlerin kafa yapısı aynı zaten de. Oho, bu biraz sürecek ha. Neyse gençler. Neyse gençler, şunlar şu işi halletsin. Bunlar bir kenarda dursun. Biz de o sırada ikinci fight yapalım. Bunlar orada kapışıyor değil mi lan? Ey kapışsınlar daha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Kapışın bakalım ne olacak. Aha. Evet, direkt Strider'lar yendi. Tamam, direkt galip belli oldu. Çok kolay oldu zaten. Strider yendi. Bakalım Speaker Woman'lar ne alemde. Oho, bunlar çok uzun sürdü ama ha. Gençler, ben Speaker Woman'ı kazanmış sayacağım artık. Yemin ediyorum gına geldi. 2 saattir bir şey halledemediniz. Ben kazanmış sayıyorum Speaker Woman'ı. Gafur'un da hatırına. Vallahi canım çıktı aga 2 saattir. Neyse gençler. Hazırsa kapışmayı yapıyorum. Şimdi gençler şöyle bir şey mi yapsam? Önce bakın şöyle bir şey yapacağız. Skibidi tuvaletlerle astro tuvaletleri kapıştıracağım ben. Önce. Sonra skibidi tuvaletlerle kameramanları, astro tuvaletlerle de kameramanları kapıştıracağım. Böyle bitirelim videoyu artık. 1 2 1 2 3 1 2. Bakalım kazanabilecekler mi?
Evet, şu an çetin bir maç dönüyor. Oo. Kapışma fena. Astro Destructor fena hasar yedi şu an. Vakum tuvaletin bıçak sesi felaket. Kulağımı deliyor. Oo, Astro Destructor'ı yere gömmüşler. Oha. Aha, vakum tuvaletlerden biri mi öldü, bana mı öyle geliyor? Yok lan, ölmemiş. Hala glitch tuvaletin biri koşturuyor. İki tanesi hatta. Hala iki tane mal koşturuyorlar. Aha. Vakum tuvaletleri bitirdiler. İki tane glitch tuvalet kaldı. <coughs> Onlara da hasar vuramıyorlar zaten. E bunlar gidiyor. Oo, gidiyor bunlar. Lan. Juggernaut bir şey yap. Sen dağlara taşlara sıkıyorsun Juggernaut zaten. Senin bir hayra yaradığın yok. Ha, anca yumruk at. Yumruk at. Bir halta yaradığın yok. Önümü göremiyorum. Bu savaş bitecek mi acaba? Ya neyse, ben astro tuvaletleri kazanmış sayıyorum. Zaten iki tane vakum tuvaleti öldürdüler. Glitch tuvalet sen de öl. Heh. Bir şunu öldüremediniz lan. Evet, astro tuvaletler ilkten kazandı. Şimdi bunlarla kameramanları kapıştıracağım da bunlar direkt bunları yer gibime geliyor. O yüzden biraz ordumsu bir işi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi bismillah. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık. Bu da son tık. Allah, oyun kasıyor. Allah, oyun kasıyor. Vallahi oyun kasıyor. Onu. Şu an felaket oyun kasıyor gençler. Kasmayı tahmin edemezsiniz yani. <coughs> Oo, depremler mepremler felaket şeyler oluyor. Oo, wow, wow, wow.
Evet gençler, sesten biliyorum kulaklarınız ağrımış olabilir biraz. Evet, sanırım hepsi yenildi. Evet. Evet, gene kameramanlar kazandı bunda. Yenildi. Tuvaletler 0. Kameramanlar 1. Bu ne lan? Ha. Titan TV abinin doğru. Titan tamam. Ekranları tamam. Tuvaletler yenildi valla. Evet. Şimdi son final savaşımıza geldik. İki tane Astro tuvalet. Hatta bunların yanına iki tane de destek yolluyorum. Felaket bir kapışma olacak. Bir sürü Speaker Woman. Strider kamera. Upgrade'li kameraman. Bir tane Titan Drillman. Bir tane de Titan TV Man. Heh. Oyunun ne kadar kastığını tahmin edebilirsiniz. Hatta bunlar çok güçsüz kaldı. Araya bir tane daha Titan, pardon, Astro Juggernaut koyuyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Bir Juggernaut orada Titan TV Man'le ilgileniyor. Bir Juggernaut burada Titan Drillman'le ilgileniyor. Şu an araya aldılar birbirlerine. Birleştiler. Düşmanı birleştirdiler. Çok mantıklı hareket bu arada. Oo. Titan Drillman onu saldı gidiyor. Titan Drillman yardıma koşsana. Bunlar neye sıkıyor? Abo, ta oradakine sıkıyor. Gençler, şu an boss barlarını göremiyorum tabii ki hepsinin. O yüzden biraz kafa karışıklığı oluyor. Oo! Ama Titan TV Man abi ölüyor. Ondan eminiz. Adamın canı yarıya indi. Oh, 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 fuck. Fuck. Felaket şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Titan TV Man öldü sandım. Oha, o neydi? Allah! Allah! Abi sakin abi. Oo, felaket şeyler oluyor. Felaket. Felaket. Yok böyle bir şey. Yani biliyorsunuz, ben size dedim Titan Drillman normalde, aha bak. Bak, Juggernaut'u bile öldürdü dedim. Dedim yani.
Evet, Juggernaut'u bile öldüren, bunu öldürene bu vız gelir. Tırıs gider. Oo, göremedim o anı. Oo, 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 olanlara bak birader, gözüm yanıyor. Ama Ghost Drive da şunun Mediafire modunu verseydi iyiydi ya, şu yeni modun. Neyse gençler. Oh be, bu video da bitti valla. Gençler vallahi bir videoyu da hallettik. Ne diyorsunuz? Neyse hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.